Ünlü müzisyen Hakan Yelbiz, geçirmiş olduğu trafik kazasında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Müzisyen Hakan Yelbiz'in ölümü sonrası ünlülerden paylaşımlar ard arda geldi. Müzisyen Hakan Yelbiz, Muğla'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Ünlü isimlerle çalışan Yelbiz'in vefatı sanat dünyasında sarstı. Hüsnü Şenlendirici, Zafer Algöz, Celil Nalçakan acılarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Muğla'nın Milas ilçesinde müzisyen Hakan Yelbiz'in direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil şarampole yuvarlandı. Kazada Yelbiz yaşamını yitirdi. Araçta bulunan Sabine Ayper Yelbiz ise yaralandı. Yelbiz'in acı haberi ile birlikte ünlü isimler sosyal medya hesaplarından üzüntülerini dile getirdi. Ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici, "Sevdiklerimizin kıymetini yaşarken bilelim. Son vedanın ne zaman olacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Çok üzgünüm Hakan Yelbiz" notuyla paylaştı. Oyuncu Zafer Algöz ise paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Hakan Yelbiz bir trafik kazasıyla uçtu gitti. Yetenekli kardeşim, mekanı cennet olsun. Çok üzdün hepimizi. Oyuncu Celil Nalçakan da ah Hakan Yelbiz usta. Ah kardeşim, biz rengarenk ve tertemiz kalbinden sebep kelebek diyorduk sana. Nereden bilelim ömrünün kelebeğe özeneceğini. Paramparça oldum. Mekanı cennet olsun kardeşim. Allah önce Ayper'imize sonra da bize sabır versin. Kazada yaralanan eşi Sabine Ayper Yelbiz'in ise kazadan önce sosyal medya hesabından Yine Düştük Yollara isimli şarkıyla paylaşım yaptığı ve İzmir Bodrum yolundayız, yarın çökertmeden özleyenleri delirtir notunu yazdığı görüldü.